Kurban Bayramı'na günler kala il il kurbanlık fiyatları da açıklandı. İstanbul ve Ankara'da büyük başlar doksan bin liradan başlıyor, üç yüz elli bin liraya kadar çıkıyor. Peki diğer illerde rakamlar kaç lira olarak belirlendi? İşte Türkiye'nin kurbanlık fiyatları.
Fiyatlar uygun. Yani tavuk etinden daha ucuz et bu sene.
iki yüz seksen iki yüz doksan milyara kadar hayvan verdik. En alt seviyede danada yüz altmış milyara verdik.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Pazarlar iyice hareketlendi. Çetin pazarlığa tutuşanlar kurbanını en uygun fiyat alabilmek için ter döktü.
Pazarlıklarda daha ilk günlerden başladı. Eller sıkıldı. Ortak bir fiyatla anlaşmak için sözler verildi. Geriye ise kurbanları alıp eve gitmek kaldı.
Ziraat Odaları Birliği çok merak edilen rakamları paylaştı. İllere göre büyük ve küçük başın ortalama ücret aralıkları belli oldu.
Bu dananın fiyatı aşağı yukarı şu an canlı dört yüz yetmiş kilo, iki yüz yirmi milyar fiyat istiyoruz.
Özellikle yoncayla bakıyoruz. El bebek gül bebek. Ayak tırnaklarına kadar üç sefer tırnak bakımı yaptırıyoruz.
Geçen seneye göre biraz var galiba, bir altı yedi T L fiyat farkı var hisselerde. Geçen sene yirmi dört T L'ydi. Bu sene herhalde otuz iki otuz üçü bulur.
Ben de iki yüz altmış veriyorum.
Ver.
iki yüz altmış.
Öksür öksür.
Olmaz olmaz.
üç yüz lira. Ya kaçma sen, mal veriyorum mesela üç yüz lira.
iki yüz yetmiş beş.
Yok üç yüz lira.
Olmaz.
Tabloya göre İstanbul'da büyükbaş yüz yirmi bin ila üç yüz elli bin lira arasında değişirken küçükbaş on beş bin liradan başlayıp kırk bin liraya kadar çıkabiliyor.
yüz yetmiş abi.
Çok çok.
Ben sana indim, sen bana çıkmadın.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Başardınız, biraz zor oldu ama.
iki yüz seksen iki yüz doksan milyara kadar hayvan verdik. En alt seviyede danada yüz altmış milyara verdik.
Ankara'da büyükbaşlar doksan bin ila üç yüz bin lira arasında, küçük başlarda on beş bin lirayla otuz beş bin lira arasında alıcısını bekliyor.
Geçen senenin fiyatında pek fazla fark etmemiş. Aynı hemen hemen.
otuz bin lira.
otuz bin lira bir fark etmiş hayvan başı.
Bu seneki küçükbaş kurbanlıkların fiyatı on iki bin ile yirmi bin arası değişiyor.
İzmir'de büyükbaşlar yüz yirmi bin ve iki yüz seksen bin, küçükbaşlar on beş bin ile kırk bin lira arasında değişiyor. Adana'da en yüksek fiyatlı büyükbaş iki yüz yirmi bin lira, küçükbaş yirmi bin lira. Bursa'da büyükbaş üç yüz bin, küçükbaş kırk bin liradan satılıyor.
Küçük başların yani on beş milyardan yirmi beş milyara kadar değişiyor. Büyük başlarda yüz elli milyardan üç yüz elli milyara kadar değişiyor.
Trabzon ve Samsun'da da büyük başlar yüz bin ila iki yüz elli bin, küçük başlarda on üç bin ila otuz bin lira arasında.
Fiyatlar uygun. Yani tavuk etinden daha ucuz et bu sene.